Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için farklı bir deneyle karşı karşınızdayım. Ee, diğer videoda kolanın içinde yumurtayı denemiştik. Ona kırk like gelirse onun e, sirkesini deneyeceğim. Ee, bu deneyimiz için e, şöyle mıknatıs lazım. Bu mıknatıs. Normal böyle büyük normal ama böyle pil lazım. Bir tane. Bir de farklı istediğiniz renkte olur. Bakır kablo. Bakır kablonun içinde biliyorsunuz şöyle tel var. Ee, çok dikkatlice çıkartıyorsunuz. Ee, bu da telimiz. Bir de e, bükücü ve tabii ki de e, delici pensemiz. Şimdi hemen deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi deneyimizi anlatıyorum. Eşyaları anlatmıştım. Ee, bakır teli anlattım. Bakır telin içindeki bu kabloyu söküyorsunuz. İçinde böyle böyle bir e, böyle bir kablo çıkıyor. Bunu attık. Ee, şimdi bunu şu iki ucunu şöyle birleştiriyorsunuz. Eşit bir şekilde birleştiriyorsunuz. Şu yuvarlak olan kısmını da şunla penseyle yani böyle yaptık arkadaşlar ucunu. Böyle yapacaksınız. Şu ucunu şu pilin burasına getirecek şekilde yapacaksınız. Yani şöyle biz kare yapacağız. Siz de e, yapabilirsiniz kareyle ama farklı şekillerde de yapabilirsiniz ama nasıl yapacağınızı biliyorsanız yapın. Bizim gibi kare de yapabilirsiniz. Böyle yaptıktan sonra şuradan böyle kıvırdım. Ve buradan da böyle kıvırdık. Tamam. Azıcık daha şöyle yaparsak. Evet. Böyle yaptık. Şimdi altına geçelim. Evet arkadaşlar, altını şu şekilde bükeceksiniz. Ve şu hale getireceksiniz. Yani pilin büyüklüğü kalınlığına şöyle. Şimdi izleyin bakalım ne oluyor. Pili alıyorsunuz. Ortaya koyuyorsunuz ve şu geniş açıdan telleri birleştirip pilin şurasına ve şu mıknatıs yerine iyice geçirtiyorsunuz ve söyleyeyim mi, şu ucunu şuraya geçirdiğinizde bakın. Allah düştü.
Düşme, düşme, sakın düşme. Hayır. Düşme. Düşmüyor, evet. Böyle bir görüntü alacak ama bizimki risk alıp tamam. Bir de bunun e, kalp şekli var. Kalp şeklini de aynı şekilde böyle bükerek yapacaksınız. Kalp şeklini gösterelim. Göstermiştim ben. Şöyle koyduğunuzda şunun ortasına getirdiğinizde durun. Allah. Bu daha hızlı dönüyor. Ve çok iyi bir şekilde dönüyor. Ve bu e, mıknatıs ve enerji kaynağı sayesinde oluyor. Oha. Aha döndü. Vallahi dönüyor. Dünyanın en güzel tasarımı şu an gördüğünüz gibi dönüyor. Ama belli bir süreden sonra pat düşüyor, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok fazla teşekkür ederim. Ee, böyle güzel güzel deneyler istiyorsanız e, yorumlara ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz sirkeli videoyu atacaktık. Daha çok like gelmedi, o yüzden atmadık ama gerçekten sirkeli videoyu da herkes böyle yumurtanın da böyle neydi? Böyle şey olduğunu, böyle plastiğe dönüştüğünü söylüyorlar. Ee, gerçek mi yoksa sahte mi? Biz onu öğreneceğiz. Asıl onu bu videoda öğreneceksiniz. Çünkü biz koymasını da yapacağız, çıkarmasını da yapacağız. Onlar sadece e, koyuyordu. İşte öyle. Yapamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dedim bunu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma like atıp ve yorumlara hangi oyunu oynamamın gerektiğini ya da bu seriye devam etmemin gerektiğini söylemeyi kesinlikle unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yes,
Dünyanın en saçma, pardon. Dünyanın en güzel tasarımı, dünyanın en ama en güzel tasarımı şu an gördüğünüz gibi, oha. Düşme. En güzel tasarım. Düşme. Ama düş. Lafımı hemen bitireceğim, düş. Değmesem değme bari. Dönmesem de. Bu da dönmüyor. Git lan en güzelini tap. Bari senden. Ha? Bunlar zaten çöp dediğim de çöp değil.